Derdimi seviyorum. Çünkü biliyorum ki derdi veren de beni seviyor. Seven sevdiğinin nazını ölçüyor. Sevilen çekmesinde neylesin? Üç nokta aşktır. Her nokta gizli bir ahtır. Seviyorum deyip haykıramamaktır. Boğazda düğümlenen iki çift sözdür. Dilin lal, gönlün melal olduğu andır. Gözlerden süzülmeyen iki damla gözyaşıdır. Hissedilen fakat bir türlü yazılamayandır. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı andır. Üç nokta bitmeyendir, bitemeyendir. Yalnızlık Allah'a mahsus. Her canlı bir eş arar. Taşın kalbi yok ama onu bile yosun sarar. Canını sıkma. Zorluğun arkası kolaylıktır. Her şeyin bir vakti ve takdiri vardır. Ey sevgili! Bir geceliğine değiş tokuş etseydik yüreğimizi, taşıyabilir miydin acaba bendeki seni? Gönül almayı bilmeyene ömür emanet edilmez. Bana diyorlar ki, eskiden böyle değildin, artık çok içine kapanıksın. Cevap veriyorum, İçimdekiyle yetinen gönlüm sizi ne yapsın? Ey can! Sana bir daralma gelirse yararınadır, kaygılanma. Sürekli yaz mevsimi olsaydı, güneş bahçeyi yakıp kavururdu. Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Günahlara kefarettir gönüldeki keder. Niyetler halis olunca ameller olmaz heder. Biraz sabreyle bak, neler göreceksin neler. Mevlam ihmal değil, imtihan eder. Kalp midir insana sev diyen, yoksa yalnızlık mıdır körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı, yoksa yanan ateşe dokunmak mı?
Benim seni sevdiğime dair benden delil isteme. Zira kalpten kalbe yol vardır. Sen kendi kalbine bak. Eğer sen beni seviyorsan, ben de seni seviyorum demektir. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz.